Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanlığı'nın K P S S'li, K P S S'siz ilkokul lisans mezunu personel alımları ile ilgili ilanlara devam ediyoruz arkadaşlar. İlki en az ilkokul mezunu sekiz şehirde İŞKUR üzerinden sürekli işçi alımı. Başvurular bugün başladı, yirmi yedi Aralık'ta sona erecek. Afyonkarahisar, Ankara, Diyarbakır, İstanbul, Kocaeli, Niğde, Tekirdağ, Muğla şehirlerinden alımlar yapılıyor. Hemen İşkur'dan bakalım. İşkur'dan Milli Savunma Bakanlığı'nı arattığınız zaman önünüze çıkıyor arkadaşlar. Genel alan temizleme görevlisi, meydancı alımı, engelli alımı, e, tahmil tahliye ve ilgili yük taşıma işçisi. Farklı pozisyon varsa söyleyeceğim. Aynılarını okumayacağım tekrar. Muğla, Tekirdağ, Niğde, Kocaeli, İstanbul, Diyarbakır, Adana, Afyonkarahisar. E, bu tarafa ilerlediğinizde İŞKUR numaraları, ilan numaralarını ve başvuru tarihlerini de görebiliyorsunuz. E-Şube İşkur nokta gov nokta tr'den gireceksiniz. Adres çubuğunda görüyorsunuz. Diğeri resmi gazetede çıkan Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne memur alım ilanı ile ilgili genel bilgiler verilmiş. Tek bir tercih yapabiliyorsunuz başvurularda. Başvuru şartlarında iki bin yirmi dört Ö S Y M D tarafından yapılan iki bin yirmi dört K P S S puanı baz alınıyor. yirmi sekiz Kasım'da başladı başvurular, yirmi sekiz Aralık'a kadar devam ediyor. Personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r üzerinden e-Devlet şifresiyle başvurularınızı yapabilirsiniz. Personel temine girdiğinizde, e, ilan detaylarında görebileceksiniz arkadaşlar. Bütün detaylara burada yer verilmiş. kırk sayfalık, tabii bu kırk sayfanın hepsine şu anda bakmamız mümkün değil. E, tabloyu çevirdim. Burada bir takvim belirtilmiş. Adresler var. Pozisyonlarda hemen bakalım. Mühendis alımında makine, endüstri, yazılım, elektrik, inşaat, kimya, tekstil, bilgisayar, teknisyen de marangoz, sıhhi tesisat, programcı var, büro personeli var, hizmetli var, aşçı var, garson, hasta bakıcı, şoför, fizyoterapist, kimya mühendisi, inşaat mühendisi, garson söylemiştim, bulaşıkçı, elektrik teknisyeni, makine mühendisi, klima teknisyeni, teknik ressam, iklimlendirme soğutma tekniker, elektrik tekniker, sıhhi tesisat teknisyen, gemi inşaatı ve gemi makineleri teknisyen, müze görevlisi, hesap sorumlusu büro personeli, mali sorumlu büro personeli, muhasebeci büro personeli, ambar memuru, kaloriferci, bahçıvan, berber, kütüphaneci, mimar, hemşire, koruma güvenlik görevlisi, diyetisyen, elektrik elektronik teknikeri, elektrik elektronik mühendisi, teknik ressam, sıhhi tesisat söylemiştim. Destek personelinde boyacı ve yüzey hazırlamacı. Farklı olanları okumaya çalışıyorum. Tabip alımı var, pratisyen, klima teknisyen, mütercim tercüman İngilizce, temizlik görevlisi, çevre mühendisi, veteriner hekim, aynı bundan sonrakiler aynı gibi görünüyor. Bahçıvan, emlak teknikeri, istatistikçi, diğer teknik hizmet personelinde, harita kadastro teknikeri, kaloriferci destek personelinde, fırıncı destek personelinde, ağaç işleri teknisyen, kaynakçı teknisyen, motor teknisyen, psikolog, jeneratör teknisyen, inşaat teknisyen, kuaför kadın için, terzi ütücü destek personeli, destek personeli boya badana sıva. Bu kadar arkadaşlar. E, kamu personeli e, alım nokta com'a girdiğinizde bu haberi göreceksiniz. Haberin linki burada. Sonuna da gittiğinizde başvuru linkinden e, size okuduğum resmi gazete ilanına ulaşabilirsiniz. Evet, diğer ilan Türk Silahlı Kuvvetleri e, Milli Savunma Üniversitesi ve Milli Savunma Bakanlığı Genelkurmay yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir memur alım ilanı denmiş. yirmi Aralık yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihlerinde son başvuru tarihi yirmi Ocak iki bin yirmi beş. Bu farklı bir ilan. En az lise mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. Memur alımı, düz işçi alımı yapılacağı belirtilmiş. Kamu personeli alım nokta com'un haberinden başvuru kılavuzu var. Hemen bakalım. İlan da burada arkadaşlar, resmi gazetede yayınlandı. Personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r internet adresi. Buradan hem e, bilgilere ulaşabilirsiniz hem başvuru yapılacak linktir burası. iki bin yirmi dört K P S S sınavı isteniyor yine. Sınavlarda yine personel temin M S B nokta gov nokta t r'den yayınlanacak. Sınav ücreti iki yüz lira. Sınav konularıyla ilgili bilgi verilmiş. Aday bilgi işlemleri var. Hemen bunu da çevirelim bakalım. Evet, burada da bir takvim verilmiş. Takvim değil aslında, hangi adresten her şey arkadaşlar personel temin nokta gov nokta tr, M S B nokta gov nokta t r'den yayınlanıyor. Burayı takip edeceksiniz. Evet, kadrolara bakarsak bunda da on beş sayfalık bir şey var. Avukat, e, mühendis, bilgisayar, yazılım, endüstri, elektrik, elektronik, makina, inşaat, tekniker bilgisayar programlama, teknisel bilgisayar, tekniker harita, tekniker elektrik, elektronik, me-, mekatronik, elektrik, a-, teknisyen, acil tıp, sıhhi tesisat, matbaa, makina, uzman alımı var, mütercim İngilizce veri hazırlama, kontrol işletmeni, memur alımı var G sınıfında, aşçı, berber, garson, uzman bir, uzman iki denmiş dokuz dereceden, memur on, memur, mühendis, tekniker elektrik, hizmetli var, harita bilgisayar mühendisi, Tekniker emlak, sıhhi tesisat, elek-, teknisyen elektrik, muhtemet var, garson var, aşçı var, harita kadastro teknikeri. Evet, böyle devam ediyor arkadaşlar. Yine kamu, kamu personeli alım nokta com'da bu haberi de görebilir ve başvuru linkine ulaşabilirsiniz buradan. Ayrıca T S K Özel Eğitim Merkezi Komutanlığı'na altmış K P S S puanla ilan alım var. Hemen ona bakalım. Alım İşkur üzerinden arkadaşlar. İlan numarası burada sıfır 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 seksen yedi on dört üç yüz altmış sekiz. Son başvuru yirmi yedi Aralık. Muhasebe meslek elemanı en az ön lisans.